Şöyle denilmiş, ikinci dereceden bir denklem veriliyor. Tabi sıfıra eşitlenmiş. Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Normal şartlar altında biz çarpanlarına ayırarak çözmeyi denerdik. Ama çarpanlarına ayrılma şansı yok. 2'yi çarpanlarına ayırırsak 2, 1 diye ayrılır. 2'yi elde etme şansımız yok. Toplamları 3 olur ya da 1 olabilir. Tabi negatif sayılar da çıkarabiliriz. Ama çarpanlarına ayrılmayacak. Diskriminantını bulacağız ve diskriminant üzerinden hesaplayacağız. Tabi diskriminant için bize A, B, C sayıları lazım. Buradaki x karenin katsayısı A sayısı oluyordu. A sayısı 1. X'in katsayısı B sayısı oluyordu. B sayısı 2. Buradaki sabit sayı da C sayısı oluyordu. Yine C sayımız da 2 olacak. O halde diskriminantı bulabiliriz. Diskriminant b kare eksi 4 AC idi. Buradan b sayısı 2, 2'nin karesi eksi 4 çarpı a sayısı 1, c sayısı ise 2 olacak. Buradan diskriminant eşittir 2'nin karesi 4, 2 kere 4 8. Buradan da diskriminant eşittir eksi 4 olacak. Şimdi normal şartlar altında diskriminant negatif çıktığı zaman burada bırakıyorduk. Reel kök olmadığı için. Ama artık karmaşık sayılar kümesinde olduğumuz için biz işlemlerimize devam edeceğiz ve köklerimizi çıkaracağız. Tabii köklerimiz karmaşık sayı çıkacak. Reel sayı olarak ortaya çıkmayacaklar. Birinci kökümüz x1 eşittir eksi b eksi karekök diskriminant bölü 2a olacak. Şöyle karekök diskriminant bölü 2a. İkinci kökümüz eksi b artı karekök diskriminant bölü 2a şeklinde ortaya çıkacak. Ki normalde reel çıktığı zaman da bu bağıntıları kullanıyorduk. Yine aynı bağıntılarla devam edeceğiz. Birinci denklemlerini hesaplarız köklerden birini. İkinci kökü şu aradaki işareti değiştirerek kolaylıkla hesaplayabiliriz. Yani bunu baştan sona kadar hesaplamayacağız. Birincisine bakalım. Birinci kökümüz x1 eşittir. B sayısı 2 idi. Burası eksi b olduğu için eksi 2 olacak. Eksi karekök diskriminant, o da eksi 4'e eşitti. Bölü 2a, a sayımız 1'di. Burası da 2 çarpı 1 olacak. Şimdi bizim için önemli olan şuradaki karekök eksi 4'ü hesaplamak. Daha önceki derslerimizde ele almıştık. Karekök eksi 4 bir karmaşık sayıdır. Karmaşık yapıdadır. Eğer karekökün içerisinde negatif bir sayı varsa bu ifade i'li bir sayıya dönüşmelidir. Öncelikle şunu yapıyorduk. Karekök eksi 1'ini ayrıştırıyorduk. Şöyle karekök eksi 1 çarpı karekök 4 şeklinde yazıyorduk. Karekök eksi 1 bildiğimiz anlamda i sayısına eşit oluyordu. Karekök eksi 1 tanımı gereği i'ye eşit. Karekök 4 ise 2'ye eşit olur. Yani karekök eksi 4 2i'ye eşit olacak. Bunun yerine 2i yazabiliriz.
Buradan x1 eşittir eksi 2 eksi, eksi burada vardı. Diğer ifade şu devamı 2i'ye eşit olmuştu. Onun yerine de 2i yazıyorum. Bölü 2. Şimdi normal şartlar altında şöyle sadeleştirme gerçekleşemiyor tabii. Şöyle bir sadeleştirme yapamayız. Bu çizdiğimiz sayının yanında çıkarma işlemi var. Çizdiğimiz sayı kalanıyla ifadenin kalanıyla çarpılmıyorsa böyle sadeleştirme yapılamaz. Bu hatalı olur. Normalde paranteze alarak sadeleştirmeliyiz. Her ikisini iki parantezine alıp çarpım biçimine dönüştürüp öyle sadeleştirmeliyiz. Yani şunu yapmalıyız. Bunu iki parantezine almalıyız. İki parantezine alırsak şuradan eksi 1 kalır. Bunu iki parantezine alırsak buradan da eksi i kalır. Paydada da 2 var. Artık burada sadeleştirme gerçekleştirilebilir. Çünkü çizdiğimiz sayı ifadenin kalanıyla çarpılıyor. Arada çarpma işlemi var. Böyle sadeleştirebiliriz. Sonuçta eksi 1 eksi i'ye dönüşür. Böyle yapabiliriz ama istersek şunu da yapabiliriz. Biz 2 ile sadeleştirme işlemini şuradaki eksi 2 ile yapamayız sadece bu ikisi arasında. Ama buradaki terimlerin tümüyle sadeleştirerek de işlemimizi yapabiliriz. Eğer kafamızı karıştırıyorsa parantez alarak yapacağız. Ama kafamızı karıştırmıyorsa, ne yaptığımızı biliyorsak her bir terimi ayrı ayrı sadeleştirebiliriz. Yani şunu yapıyorum. 2'ye bölüyorum. Burada 1 kalıyor. Şimdi hem bunu hem de bunu sadeleştireceğim. Aralıda çıkarma işlemi olduğu için ki toplama işlemi de olsa bu şekilde ele alacaktık. 2'ye bölüyorum, eksi 1 kalıyor. Bunu 2'ye bölüyorum, eksi i kalıyor. Yani terimlerin her birisini 2'ye bölmüş oldum. Böyle sadeleştirme yapabiliriz. Ki şöyle bir yapıyla da karşılaşabilirdik. Diyelim ki 2x artı 6y eksi diyelim ki şöyle 5 değil de şöyle 10z olsun mesela. Bunu 2'ye bölerken şöyle bölebiliriz. Şurayı 2'ye bölüyorum, 1 kalıyor. Bunların da her birini 2'ye bölmeliyiz. Böyle sadeleştirme işlemi yapabiliriz. Burada 3 tane terim var. Bu terimlerin her birini 2 ile sadeleştirebiliriz. Yani şunu yapabiliriz. 2'ye böleriz. Burada x kalır. 2'ye böleriz. 3x kalır. 2'ye böleriz. Eksi 5z kalır. Yani bu ifadenin sonucu x artı, pardon şunu yanlış yazmışım ben, y olacak. X artı 3y eksi 5z diyebiliriz. Yani böyle bir sadeleştirme yapılabilir ki böyle yapılması lazım. İşlemleri daha kolay yapmamızı sağlar. Diğer türlü paranteze alırsak işlemlerimiz uzayıp gider. Ben de burada bu şekilde işlem yaptım ama kafamız karışıyorsa tabii paranteze alarak da yapabiliriz. Buradan bizim birinci kökümüz x1'imiz eksi 1 eksi i olacak. Eksi 1 eksi i şeklinde ortaya çıkar. Şimdi diğeri için de aynı işlemleri yapabiliriz. Baştan sona aynı işlemleri yapmaya gerek yok. Sadece şu aradaki işaret değişecek. Yani bizim diğer kökümüzde eksi 1 artı i'ye dönüşecek. Diğer kökümüz de budur.
Şimdi köklerimizi bulduk. Bizden istenen çözüm kümesiydi. Bulduğumuz kökleri de küme içerisine yazacağız. Çözüm kümesi de bu şekilde ifade edilebilir. O halde çözüm kümemiz eşittir diyorum. Şimdi kümenin içerisine yazacağız. Bunlarda belli bir sıralama oluşturamayız. Karmaşık sayılarda büyüklük ya da küçüklük kavramı söz konusu değildir. Yani bunlardan hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü büyüklük küçüklük kavramı söz konusu değil. İstediğimiz sırada yazabiliriz. Bunu yazıyorum. Eksi 1 eksi i başlı başına bir sayıydı. Karmaşık sayı. Diğerini yazıyorum. O da eksi 1 artı i olacak. Yani ifademizin, denklemimizin çözüm kümesi eksi 1 eksi i ve eksi 1 artı i'den oluşan küme olacak. Şöyle verilmiş denklemimiz ikinci dereceden bir denklem, çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi çarpanlara ayırmayı deneyebiliriz ama 13 asal bir sayı. Çarpanları 13 ve 1 olacak. Bunların çarpımından, bu şekilde asal çarpanlarını ayırma işleminden eksi 4x'i elde etme şansımız yok. Yani çarpanlarını ayırarak çözemeyiz. Bu nedenle diskriminantını kullanmak zorundayız. Diskriminantını kullanırken bize A, B, C sayıları lazımdı. A sayısı x karenin katsayısı oluyor. Yani buradaki A sayısı 1'dir, x karenin katsayısı. B sayısı x'in katsayısı oluyordu. O da eksi 4 olur. C sayısı da buradaki sabit sayıydı. Ki C sayısı da burada 13'tür. Artık biz diskriminantımızı bulabiliriz. Diskriminant b kare eksi 4 AC şeklinde ifade ediliyordu. Buradan diskriminantımız b sayımız eksi 4'tü. Eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı a sayısı 1 çarpı c sayısı ise 13 olacak. Şimdi yapalım hesaplamamızı. Diskriminant eşittir. Eksi 4'ün karesi artı 16 eksi 1 önemli olmayacak. Sonucu değiştirmeyecek. 4 ile 13 çarparsak bu da eksi 52 olur. Yani bizim diskriminantımız 16'dan 52 çıkarırsak bu da 36 eksi 36 olur sanırım. Tekrar bakıyorum. Evet, eksi 36 olur. Şimdi diskriminantımız sıfırdan küçük olduğuna göre bizim köklerimiz karmaşık sayı olacak. Kökler sanal olacak yani. Ama yine işlemlerimizi aynı şekilde yapacağız. Yani işlemlerimiz açısından herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Köklerimizden birincisi eksi b eksi şöyle karekök diskriminant bölü 2a şeklinde olacak. İkincisi ise eksi b artı karekök diskriminant bölü 2a şeklinde olacak.
Şimdi birinci kökü bulalım. X1 eşittir. Eksi b yazacağız. Eksiyi yazdım. B sayısı da eksi 4. Şöyle paranteze alarak yazabiliriz. Eksi karekök diskriminant. O da karekök eksi 36 olacak. Bölü 2a yani 2 çarpı 1 oldu. Şimdi burası eksi eksi 4'ten artı 4'e dönüşecek. Yani x1 eşittir. Burası 4. Eksi, şurada karekök eksi 36 var. Bu değeri hesaplamalıyız. Bu bir karmaşık sayı olacak. Kökün içinde negatif sayı olduğu için yani i'li bir sayıya dönüşecek. Bunu hesaplayabiliriz. Şöyle biraz küçülteceğim. Ya da direkt de ifade edebiliriz aslında. Bunun sonucu 6i olacak. Sonucu 6i'dir. Eksi 25 olsaydı da 5i olurdu. Şöyle yan tarafa yazıyorum. Eksi 36 şöyle ifade edilebilir. Eksi 1'ini yazıyorduk. Karekök eksi 1'ini. Yanına 36'yı yazıyorduk. Önce karekök eksi 1'i ayrıştırıyorduk kenara. Karekök eksi 1 i sayısına eşit oluyordu. Standart bir yapı. Bizim tanımımız bu. Karekök eksi 1'e i diyorduk. Karekök 36 da 6'ya eşit olur. Yani bunun sonucu 6i'dir. Şunun sonucu 6i. Şöyle biraz daha düzgün yazayım. Bunun sonucu 6i. Yani şunun yerine artık 6i yazabiliriz. Yazıyorum yerine. Şurası 4'tü, burası da 6i olacak. Bölü 2 ifadesi. Şimdi sadeleştirme işlemi yapacağız ama sadece 4 ve 2 arasında yapılamıyordu sadeleştirme. Her bir terimle sadeleştirecektik. Bu şekilde sadeleştirelim. Ama tereddüt ediyorsak paranteze alarak, iki parantezine alarak da yapabiliriz. Şimdi 2'ye bölüyorum aşağıyı. 1 kalıyor aşağıda. 4'ü 2'ye bölüyorum. 2 kalıyor. Eksi 6i'yi 2'ye bölüyorum. O da eksi 3i oluyor. Yani buradaki birinci kökümüz x1 eşittir 2 eksi 3i olacak. Köklerden birincisi 2 eksi 3i. Ötekini uzun uzun işlemler yapmaya gerek yok. İ'nin önündeki sayıyı değiştirerek bulabiliriz. Bizim ikinci kökümüz 2 artı 3i olacak. Bunlar bizim köklerimiz. Bizden istenen çözüm kümesiydi. Bunları da küme içerisine yazarak çözüm kümesini oluşturabiliriz. Çözüm kümemiz eşittir. Sıralama söz konusu değildir. Rastgele yazacağız. 2 eksi 3i virgül 2 artı 3i olacak. İşte çözüm kümemiz bu olur.